Evet, 9. sorudayız. <clears throat> Şimdi 9. soru ne diyor? İşte kabın içinde V hacminde, T sıcaklığında, D yoğunluğunda bir sıvı varmış. Genleşme katsayısı alfaymış. Şimdi bu kaba karışmayan genleşme katsayısı 2 alfa olan V bölü 10 hacminde 3D yoğunluğunda ve öz ısısı kaptaki sıvıyla aynı olan başka bir sıvı eklenmektedir. Bu sıvı eklendiğinde ve sistemin dengeye geldiğinde sıvı seviyesi ilk halindekiyle aynı yerde ise, yani bunların baştaki hacimle sondaki hacim değişmiyor bu genleşmelerden dolayı ise diyor, yeni eklenen sıvının sıcaklığı kaç T'dir diyor. Tamam. Hadi bulalım. Önce ne yapacağız? Önce tabii bunların bir denge sıcaklığı olacak değil mi? Yani benim kabıma bir T sıvısı var. Bunun üzerine T1 sıvısı ekliyorum. Bunların bir denge sıcaklığı olacak. Denge sıcaklığında genleşmelerine bakacağım. Baştaki hacimle genleştikten sonraki hacimler birbirine eşit olacak. Bu denklemleri yazıp olayı bitireceğim. Şimdi denge sıcaklığı. Denge sıcaklığı nedir? İşte birinci sıvının C'si, kütlesi ve sıcaklığı. Değil mi? Önce kütlesini yazalım. Kütlesi dV. Sonra C'si C, sıcaklığı T. Artı ikinci kabın işte kütlesi kaç dV? 3D V bölü 10 çarpı yine aynı C ve bunun sıcaklığı da T'dir. Bölü develere böleceğim. Yani C çarpı 1 deveydi. MC'lere bölüyorum. Artı yine burada da aynı C çarpı 3D V bölü 10 yaptım. Buradan göz ucuyla işlemleri yapalım. Bütün C, D, V'ler gitti. Öyle mi? Şunlar, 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 şunlar gitti. Bunları görüyoruz. Ardından yukarıda bir T var. 3 bölü 10 T1 var. Hızlıca yazalım. Aşağıda 1 artı 3 bölü 10. Öyle değil mi? Düzenleyelim. Her tarafı 10 ile çarptık. 10T artı 3T1 bölü 13. Şimdi bu benim denge sıcaklığım. Tamam hocam, denge sıcaklığını bulduk. Daha sonra ne olacak? Ne olacak? Baştaki hacim sonda genleşmeler ve büzüşmelerden doğan totaldeki hacime eşit olacak. Yani benim başta bir hacmim var. Ve Şimdi biliyorsunuz hacimce genleşme nedir? Hacimce genleşme, buradaki son hacimden bahsedebiliriz. Son hacim eşittir. İlk hacim işte artı eksi buradaki büzüşüp genleştiğine göre ilk hacim artı eksi ilk hacim çarpı genleşme katsayısı çarpı işte sıcaklık değişimi şeklinde ifade edebilirdik. Bu formülü yazacağım. Yani V çarpı, şimdi ben buradaki V parantezi ilk hacim diyorum buraya. İlk hacim. Önce ne yapıyorum? Soğuyan cismi yapıyorum. Soğuyan benim V hacmindeki cismim. Soğuduğu için de ne olması lazım? Eksi olması lazım. Eksi V çarpı ilk hacim çarpı genleşme katsayısı çarpı sıcaklık farkı. Sıcaklık farkı başta T idi. Denge sıcaklığını bundan çıkarıyorum. Denge sıcaklığını ne buldum az önce? <clears throat> İşte bu değeri bulmuştum. Kapattım. Artı. Artı. Ötekisi de ne olacak? Bu büzüştü. Ötekisi de genleşecek. Doğru mu? O hangi hacimde olan? V bölü 10 olan da genleşecek. Artı tabii bunun genleşme katsayısı 2 lambda. V bölü 10 çarpı 2 lambda diyorum alfa. Çarpı sıcaklık farkı. Sıcaklık farkı doğal olarak bunda sıcaklığı denge sıcaklığına yükseldiği için büyükten küçüğü çıkarıyorum. 3T1 bölü 13 eksi T1. Tamam mıdır? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Artık burada bütün V'leri götürdük. V'leri götürmüş halimizi şöyle bir yakışıklı halde yazalım. 1 eşittir 1 eksi alfa 13 içeri alalım. 13T eksi 10T eksi 3T1. Bunları kısa kısa yazabiliriz ama böyle anlatımda kaçırmama adına üşenmeden böyle haldır haldır sırasıyla yazmaya çalışıyoruz. İşte 2 alfa bölü 10 10T eksi 13T1 içeri alacağım. Eksi 3T1 eksi 13T1 bölü 13. Kapadım. Daha sonra ne olacak? Artık bu işlemi yapıp ben T eksi T1'i değerini bulacağım arkadaşlar. Çok zor olmasa gerek değil mi? <clears throat> Ne yapalım? İçeri dağıtalım. 1 eksi lambda. Şöyle bir göz ucuyla bakıyoruz.
Uzun uzun dağıtacağız anlaşılan yani. Burada şimdi 1 bölü 10 var burada. Yukarıdakini 1 bölü 10 parantezine alsam 2 alfa alfa oradan oraya geçtik. Tamam. Şimdi ne yapalım? Aynı cinsleri toplayalım. Yani şuradaki ifade ile şuradaki ifade oldukça benzer, doğru mu? Onları isterseniz bir toplayalım arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. 1 eşittir 1 eksi alfa bölü 13 alfa bölü 13. Yukarıdakilerini toplayalım. 3t eksi 3t1 bölü 13 artı 2 bölü 1 bölü 10 parantezine alsam ben bunları 1 artı şunu sileyim önce, 1 bölü 10 parantezine alalım. 10 parantezine aldım. 2 bölü, daha doğrusu 1 artı 2 bölü 13 yukarıdaki ne oldu? 10t eksi 16t1 bölü 13 olmadı. 13'ü zaten dışarı almıştım. Şeklinde oldu. Doğal olarak bunları şöyle bir işlem yaparak şöyle göz ucuyla bakalım. Ya şimdi hızlı düşünmeye çalışırken tabi burada ufak tefek hatalar yapıyoruz. Yani bunlara hiç gerek yoktu. Şöyle şunları siliyorum. Çünkü ufak bir hata oldu orada. Hemen ne yapıyoruz? Şuradaki bir, şuradaki biri götürüyor zaten. Şu ifadeyi diğer tarafa alıyorum. Alfa işte 3t eksi 3t1 bölü 13. Yani buradan sonrasını zaten çözmek böyle biraz dikkat ederseniz çok basit. Diğer 2 alfa bölü 10'u da diğer tarafa alıyorum. Eksi olarak geçti. O da 10t eksi 10t1 bölü 13 eşittir 1 bölü 10. Tamam. Zaten şu 2 alfa bölü 10'u yukarıdakilerle çarparsanız buradaki 10'ların gittiğini görebilirsiniz. Hızlı bir şekilde artık ifadeleri ne yapıyorum? Topluyorum.
İşte yukarıkini dağıtalım 3 alfa şeklinde. 3 T alfa artı 3 T1 alfa eksi 2 T alfa eksi 2 T1 alfa bölü tabi bu eksi içeri dağılırken şurayı artı yaptı, doğru mu? Bölü 13 eşittir 1 bölü 10 oldu. O zaman ne oldu? 3 T alfadan 2 T alfayı çıkarırsan T alfa oldu. Eksi T1 alfa oldu. Eşittir 1 bölü 10. O yüzden T eksi T1 efendim 1 bölü, pardon, buradan olacak 13 çapraz çarpımı olarak yukarı aldık. Şurası 13 olacak değil mi? 13 bölü 10 alfa olarak cevabım karşıma çıktı. Böylece cevap arkadaşlar ne kadar azdır diye soruyor değil mi? T eksi T1 13 bölü 10 alfa şeklinde karşıma çıkmış oldu.